Söyle bakayım. Ne yaptın? Bugünkü faaliyetin neydi? Bugün neler yaptın? Geçmişi koltuğa oturmuşsun hemen. Yoruldun tabii. He? Bugün neler yaptın? Söyle bakayım. Bir anlat bakayım. Boncuk nerede boncuk? Gözünü kapatma. Bana bak. Şşt. Boncuk nerede? He? Az önce korsan girdi içeriye. He? Korkuttu mu seni? Korsandan korktun mu? He? Korktun mu lan korsandan? Korkmadın değil mi? Aferin, korkma oğlum. Korsan sana bir şey yapamaz. Ben varım burada, tamam mı? Tamam mı? Anlaştık mı? Korsandan korkma. O dışarıda. Birazdan gelir ama sen korkma ondan. Anlaştık mı? Heh. Anlaştık. Cevap verirken evet diyeceğin zaman gözünü kapat. Anlaştık mı? He? He. Tamam, anladım. Anladım. Yorgun musun? Dinlenmek mi istiyorsun? Bak. Gözde kapalı. Demek ki yorgun. Hiç açmıyor. Yorgun musun? He? Çok mu yorgun? He, bak aferin. He. İşte öyle. Benimle konuşurken evet diyeceğin zaman gözünü kapat. Anlaştık mı? He? Tamam bak. Sağ gözünü kapat bak. He, tamam aferin. Hepsini kapat. Var mı dışarıda? Gelen giden var mı? Ne var dışarıda? Nereye bakıyorsun öyle? He? Çok mu canını sıktı bugün? Boncuk senin canını çok sıktı değil mi? Seni terk etmiş, terk etmiş. Beraber dolaştınız, dolaştınız. Nerede şimdi? Yok. Senin yanında yok. Korsan da dışarıda. İyi yat hadi. Sen yat uyu, dinlen biraz. Tamam mı? Yat uyu. Dinlen biraz. Hadi kestir kendini. Oh. Bugün dinlen. Sana yarın günlük mesai çizelgesi uygulayacağım. O mesai çizelgesine göre sana da işler vereceğim. Bazı işleri vereceğim. Onları yapacaksın. Anlaştık mı? He? Sana bazı işleri vereceğim. İş vereceğim sana. Günlük iş. Sabah sporu. Ondan sonra sabah dolaşma. Arkadaşlarına gezme. Yemek yeme saati. Uyuma saati. Her şeyin bir programı olacak. Öyle kafana göre kaçıp gitmeyeceksin. Her zaman bir yere giderken gelip bana haber vereceksin. Anlaştık mı? Alo. He? Haber vereceksin mi? Gözünün altından bakma, gözünün altından. Haber vereceksin, tamam mı? Tamam sarı olan. He, aferin, anlaştık.
O yüzden bundan sonra artık birbirimizden haberdar olacak. Bak, bak seni sahipleneceğim. Seninle ilgileneceğim, yakından ilgileneceğim. Ama böyle kaç bir dersin deli danalar gibi seni arayıp bulamazsam olmaz yani. Her daim Nemo dediğimde yanıma geleceksin. Nemo dediğimde ne yapacaksın? He? Nemo dediğimde ne yapacaksın? Yanıma geleceksin değil mi? Tamam. He, iyi. İyi bakalım. Aferin bak böyle söz dinle işte. Böyle söz dinle, uslu kedi ol. Mır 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 diye ses çıkart. Tamam tamam. Utanma tamam utanma oğlum. <laughs> Korsan da oradan bakıyor var ya, ben sana söyleyeyim. Korsan çok kötü bakıyor. Neyse tamam hadi sen dinlen biraz. Bugün çok yoruldun herhalde. Havalar da düzeldi. Artık yarından sonra sıcak hava, akşama kadar gezersin. Bak bugün pek de kaşınmadın da. Uyuzun muyuzun geçti herhalde. He? Uyuz muyuz yok herhalde. Bak kaşıntı da yok. Ne güzel. Tamam hadi dinlen sen. Hadi bakayım.